Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Daha önce videosunu çekmiştim Overcooked'un. Bu sefer ikinci oyunuyla karşınızda olacağım. Hoşuma gitti ilk oyun. O yüzden ikinci oyunu da indirdim. P C Store'da da indirim vardı. yetmiş dokuz doksan inmişti. İndirdim. Zaten iki kişilik oynanıyordu ve artı online de oynanabilen bir oyundu. İkinci oyunda e, kişi sayısını dörde çıkarmışlar. Bu çok iyi. Bunu söyleyebilirim. Değişik modelleri var. Ee, aktif olarak da oyunu oynuyordum zaten. Şöyle göstereyim. Oynanış gene aynı. Yemek yapma oyunu. Yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Saniyelerle yarışıyorsunuz. Her turda bir önceki turun biraz daha üstüne zorlaştırılmış şekilde yemekler yapılıyor. Tabi bayağı bir geldik. altı nokta altı. altıncı bölümün altıncı oyununa kadar geldim. Bayağı bir zorluyor açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Şu an birinci bölümü göstereyim. Tabii en kolaydan başlıyor. En zora doğru gidiyor. İlk bölümler çok ama çok kolaydı tabii ki. Toplamda iki yüz kırk puan yaparsak üç yıldızlı tamamlayabiliyorduk ki tabii ki bu barajı geçtik. Artı bin dört yapmışız biz bu bölümde, düşünün. O derece. Yapmanız gerekenleri burada zaten gösteriyor size. Evet. Balık istiyor. Balığı alıyoruz. Kare tuşuyla balığı kesiyoruz. Tabağa koyup servis ediyoruz. Olayımız bu. Balık hazır. Balığı yaptım. Şimdi şu karidesi yapayım. Tabii iki kişi oynadığımız için, oynandığı için daha fazla puan kazanma durumumuz oluyor. Karidesler hazır olsun. Ondan sonra iki tane balık yapacağım. Benden acilinden balık istiyor. iki dakikam kaldı. Balıktan sonra karides vermem gerekiyor. Müşteriler onu bekliyor. O iki tane balık siparişim var benim. Bir tanesini vereyim. Ben acilinden iki tane balık hazırlamam lazım.
İki tane karides siparişi geldi. elli saniyem kaldı. Ve burada online oynarken yanınızdaki arkadaşınız siz bir sipariş hazırlarken o diğerini hazırladığı için daha çok sipariş hazırlamış oluyorsunuz. Ben şimdi burada tek başıma gösterdiğim için daha yavaş hazırlamış oldum. üç saniye kaldı. Aa dur. Balık hazırlamam lazım. üç yüz yirmi sekiz puan toplayabildim. Bunu da hazırlayabilirim. Çok zor gözüküyor. on saniye kaldı. Çok az bir ihtimal. Belki yetişirsem iyi olur. İyi yetiştim. Daha da yetişmez. Evet, dört yüz otuz iki puanla tamamlamış oldum. Oyunun mantığı bu. Dediğim gibi güzel bir oyun, zevkli bir oyun. Ben birincisini oynamıştım. Hatta video olarak da çekip paylaşmıştım kanalımda. Beğendiğim için ikincisini de indirdim ve dediğim gibi şu an indirimde yetmiş dokuz liraya düşmüş. Normalde yüz seksen küsürdü fiyatı. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenceli bir oyun. Tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.